Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, on beş Ekim iki bin yirmi beş tarihi itibariyle Smoke Patch Football Life iki bin yirmi altı çıkmıştır arkadaşlar. Bu videoda da bunun kurulumunu göstereceğim. Şimdi dilerseniz kuruluma geçelim. Şimdi ilk başta siteye giriyoruz. Bu sitenin de linkini açıklama kısmında paylaşacağım. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada detayları, e, içeriği burada paylaşmışlar yapımcısı. Buradan hepsine bakabilirsiniz Türkçe'ye çevirip isteyenler. Sonra linklere gelmek için de burada bu arada e, bilgisayarınıza gereksinimleri de yazıyor arkadaşlar. Buradan bakıp bilgisayarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi download link'e basıyoruz. Buradan part birden part on bire kadar bütün linkleri indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben e, isterseniz Mediafire'dan, isterseniz de Mega üzerinden indirebilirsiniz. Ama ben Mediafire tavsiye ederim. Çünkü en sıkıntısız olan o. Mega'da sınır sorunu var. Bazen oluyor yani. Şimdi Mediafire üzerinden part bir üzerinden ben linke ulaşmak için göstereceğim. Sonrasını sırayla part birden part on bire kadar indireceksiniz arkadaşlar. Hemen Mediafire'a tıklıyorum. Buradan Get Link diyorum. Buradan Skip'e tıklıyorum. Burada on saniye bizi bekletiyor. on saniye bekliyoruz. Buradan Get Link'e basıyoruz. Buradan sonra Open'a basıyoruz. Sonra da linke ulaşıyoruz arkadaşlar. Buradan bunu indiriyorsunuz. Sonrasında sırayla hepsini indiriyorsunuz. Bunların hepsini indirdiğinizi varsayıyorum. Buradan çıkıyoruz. Burada işimiz bitiyor. Sonra bu indirdiğimiz on bir tane partı tek bir tane klasöre topluyoruz arkadaşlar. Sonra part birin üzerine geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. WinRAR diyoruz. Buraya ayıkla diyoruz. Buraya ayıkladık dedikten sonra şöyle buraya bir tane klasör gelecek. E, S P F L yirmi altı adında. Tabi bu e, içine de giriyoruz. Şunu soranlar olabilir. E, part bir bütün partları tek bir seferde çıkartıyor arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Yani sadece part bir üzerine çıkartabilirsiniz hepsini. Şunu da yapmamız gerekiyor bu arada. Windows Defender'e giriyoruz. Aç diyoruz. Burada bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü e, dosyalar virüslü olmamasına rağmen virüslü olarak algılayabiliyor bazen. O yüzden burayı kapatmanızı tavsiye ederim. Şunu kapatsak yeterli arkadaşlar. Kapalı, ben kapatmışım. Siz de kapatmanızı tavsiye ederim. Sonra buradan çıkıyoruz. S P F L yirmi altı klasörüne çık giriyoruz. Buradan setup'u açıyoruz. Evet diyoruz. Buraya geliyoruz. Next diyoruz. Şimdi burada oyununuzun, yani bunu nereye kuracağınızı soruyor arkadaşlar. Ben bunu kuracağım bir tane klasör oluşturmuştum. Şöyle F L yirmi altı diye adında hemen bir dosyalarımı şey, e, R A R dosyasına koyduğum yere bir tane boş bir klasör oluşturdum. Şimdi bunun size kısaca göstereceğim hemen. Şuraya tıklayın.
Klasörünüzün, boş klasörünüz olduğu yani kuracağınız klasörün olduğu yerdeki linki buraya kopyalayın. Sonra şuraya yapıştırın. Sonra buradan start deyin arkadaşlar. Şimdi buraya kurulumu başlayacaktır. Burası biraz e, uzun sürebilir. Atayım. E, videoyu duraklatayım. E, bitmeye yakın, bitince ya da bitmeye yakın görüşürüz. Evet arkadaşlar, kurulum bitmek üzere. Şunun da kurulmasını bekliyoruz. Bu Seeder stadyumları kuruyor. Hemen bunun da kurulumunu bekliyoruz. Bitmesini. Ve evet arkadaşlar, kurulum bitmiştir. Buradan exit diyoruz, çıkıyoruz ve kurulum tamamlanmıştır. Şimdi e, burada gösterebileceğim, şurada F L Switcher var. Bu arkadaşlar şöyle bir ayar var yani. Burada bu nedir? Bu oynanıştır arkadaşlar. Gameplay ile ilgili yani oynanış. Oyundaki şöyle göstereyim açarak. Burada Gameplay versiyon var. Bu F L yirmi altının default yani e, normal yani normal F L yirmi altıya ait bir oynanıştır. Burada isterseniz bu bir önceki versiyon oyun olan Football Life iki bin yirmi beşe göre ayarlayabilirsiniz. Tamamen sizin oyun zevkinize bağlı, oynanış zevkinize bağlı. Football Life iki bin yirmi dört de vardı biliyorsunuz. Onun ona göre de ayarlayabilirsiniz. Normal PES iki bin yirmi birin oynanışı da var burada. Ona göre de ayarlayabilirsiniz. Veya PES iki bin yirmi bir tamamen dediğim gibi sizin oynanışınıza, zevkinize bağlı bir şey. Ben Football Life iki bin yirmi altı bu yeni oyun olduğu için ben e, bununla devam edeceğim. Yani buraları hiç kurcalamayacağım.
Buradan da yine ayarlayabilirsiniz. P S dört, P S üç e, ayarlar var. Bunları gerçi ben sonradan sizlere göstereceğim bunları. Şimdi bu yeni çıkmış. Bu ayarlamalar da yeni çıkmış. Ben de yeni aslında sizlerle beraber yeni fark ediyorum. Bunları daha sonra sizlere ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Bu daha çok PlayStation beş ayarları herhalde bunlar muhtemelen. Şimdi buradan çıkıyorum. Ben Football Life iki bin yirmi altı oynanışıyla devam edeceğim. Oyna. Hemen şurada settings ayarlarını da ben yapalım. Klavye C V D S. Zaten P E S iki bin yirmi bir oynuyorsanız onun ayarları direkt buraya gelecektir yani. Siz P E S iki bin yirmi birde oynadığınız ayarlar buraya de-, direkt gelecektir. Tamam, bende şu anda sıkıntı yok. Ok diyorum. Settings ayarlarını da tamamlamış oluyorum. Oyuna hemen giriş yapalım buradan. Start Exe'den giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz. Şurada Cydia simgesi açılsın mutlaka. Zaten açılacaktır. Evet arkadaşlar, menüde bu şekilde. Gerçekten adamlar güzel yapmış. Tam böyle futbol menüsü. Şimdi düzenle, düzenleme modundan, ayarlardan düzenleme modundan takımlara bir bakalım. Neler var neler yok. Şimdi Belçika Ligi hızlı hızlı kısa kısa geçeceğim. Gerçi bunun tanıtımını Smoke Page ekibi yapmıştı takımları da. Ben üstünden geçeceğim yani çok e, takımların hepsini göstermeyeceğim. Gös-, e, yeni transferler var mı? Bir dakika. Chelsea'de. Evet, João Pedro göstermiş. Fransa Ligi'nde. Evet. İtalya Ligi'ne bakalım. Juventus. Kostic burada değil mi? Nerede? Aynen. Fenerbahçe'den gitmişti yanlış hatırlamıyorsam Kostic. Portekiz Ligi'ne bakalım. Neler var neler yok. Porto. Rusya. Çok fazla takım var. İskoçya. La Liga. Barcelona görüyorsunuz. Real Madrid. La Liga ikide ne takımlar da eklenmiş. Yunanistan Ligi Football Life ekibi genellikle e, Yunanistan Ligi'ni de ekliyor. Gördüğünüz gibi yine eklemiş. E, takımlar var yine. Trendyol Süper Lig, Beşiktaş. Evet şöyle Ole Gunnar Solskjaer yine burada kalmış. Muhtemelen bunu sonraki güncellemelerde yine değiştirirler. Bu oyunun ilk versiyonu olduğu için genellikle böyle oluyor. Evet, kadrolar, transferler hepsi güncel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son transferlere kadar. En son e, transferlerden Jota Silva ve Vaclav Cerny gelmişti. Hemen eklemişler arkadaşlar. Eyüpspor, Fatih Karagümrük, Fenerbahçe. Şöyle kısa kısa geçelim. Jose Mourinho yine o güncellenir tabi. Fenerbahçe'nin kadrosu. Bu en son ayrıntılı, yani bu falı bile eklemişler arkadaşlar. Genellikle fal gibi tarz, tarzlı insanlar <clears throat> futbolcuları e, yama ekipleri genellikle eklemiyor. Ama Football Life ekibi bunu da eklemiş. Galatasaray gördüğünüz gibi son transferler dahil yapılmış. En son kim geldi? Singo Varan, İlkay Gündoğan gelmişti. Eklemişler arkadaşlar. Gaziantep Gençler Birliği yeni yükselen takımlardan Göztepe, Başakşehir, Kasımpaşa, Kayserispor, Kocaelispor da yeni yükselen takımlardan. Serdar Dursun buraya gelmiş. Konyaspor, Çaykur Rize, Samsun, Trabzonspor. Hemen evet. Paul Onuachu Beşiktaş'ın transferi Ernest Muçi de Trabzon'a gelmiş. Gördüğünüz gibi transferler yapılmış arkadaşlar. Şimdi Bundesliga'ya geçelim hızlıca. Son transferler yapılmış. Transferlerde sorun yok arkadaşlar. Onu e, aa, bu arada R F S yeni buraya eklenmiş. Daha önce görmemiştim. Bu transferler arkadaşlar eFootball iki bin yirmi altı var ya, oradan dönüştürülüyor, çevriliyor. PES iki bin yirmi bire ekleniyor arkadaşlar. O yüzden transferlerde şu an eFootball iki bin yirmi altıda transferler yapıldığı için şu an burada transfer sorunu yoktur. Yani bu yamada transfer sorunu olmaması lazım zaten. Yoktur diye tahmin ediyorum. Yok zaten, gördüğünüz gibi son transferler yapılmış. Ama bu e, teknik direktörü güncellemeleri falan onları muhtemelen sonraki güncellemelerde yapacaklardır. O yüzden şu an bu ilk versiyon olduğu için muhtemelen böyledir. Burada şöyle takımlara bakalım. Betplay Ligi. Evet, Amerika Ligi, M L S Ligi, Inter Miami'de Messi, Suarez falan. Evet, Busquets. Hepsi var arkadaşlar. Yani transferlerde sıkıntı yok. Evet, diğer Latin Amerika liglerinde şöyle Çin Ligi. Çin Ligi de böyle. Suudi Arabistan Pro Ligi. Ahli. Evet, yeni eklenen takımlardan kim vardı? Najma yeni. Evet, Najma eklenmiş. Daha önce görmemiştim. Al Nassr'ın logosu değişmiş. Daha güzel olmuş. Neom yeni eklenmiş herhalde bu. Bunu da daha önce görmemiştim. Evet, yeni eklenen takımlarda öyle. A F C Champions Ligi. Hemen Şöyle takımları gördük. Japonya Ligi'nde Japonya Ligi de bu şekilde. Diğer kulüpler Asya. Avrupa'da bir milli takımımıza bakalım. Bakalım nasıl bir kadroları var. Evet, teknik direktör güncellemesi doğru. Evet, ilk on biri bu şekilde görünüyor, ayarlamışlar. Can Uzun da eklenmiş. Yani Atakan Karazor. Yeni transferlerin çoğu yapılmış. Yani kadronun kadroya eklenmişler hepsini. Yani şu an güncel görünüyor kadrolar. Çünkü bu sene Dünya Kupası'na gideceklerden birisi de Türkiye. Yüksek ihtimalle gidecek. Çünkü şu an grupta ikinci sırada. Amerika. Yani yüksek ihtimal Türkiye'de gider diye tahmin ediyoruz. Asya Okyanusu. Tamam. Filistin. Evet. Özgür Filistin diyoruz. Diğer klasik Amerika liglerin takımlarda e, yine klasikler her zaman olduğu gibi yine eklenmiş vaziyettedir arkadaşlar. Yine bakabilirsiniz. Burada genellikle Almanya ikinci ligi vardı da bunu bu sene eklememişler. Çünkü sorunlar vardı, geçen sene çıkmıştı. Evet, takımlar bu şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle bir e, yerel maç diyelim. Bir maça gidelim. Bir takım seçelim. Şöyle bir Fenerbahçe Galatasaray diyelim. Bu arada formaları göstermedik. Formalara da bakalım. Unutmadan. Evet, birinci forması Fenerbahçe'nin, ikinci, üçüncü forması. Evet, güncel yapmışlar Fenerbahçe'yi. Pasifik Holding Galatasaray sponsoru da doğru. Evet. Formalar doğru ve güncel arkadaşlar. Galatasaray'ın. Böyle bir Beşiktaş'a da bakalım. Trabzonspor dört büyükleri es geçmeyelim. Evet. Ee, birinci forması, ikinci forması, üçüncü forması Beşiktaş. Aa, bu üçüncü formada bir sorun var. Çünkü bu forma geçen sezona ait. Bunu herhalde unutmuşlar. Çoğu bir sonraki güncellemede muhtemelen değiştirirler. Trabzonspor'da görüyorsunuz. Ya da Sider'den burayı yine değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani çok zor bir şey değil. Üçüncü formasını Sider aracılığıyla, Kit Server yani aracılığıyla bunu değiştirebilirsiniz. Trabzonspor'da evet formalar güncel görünüyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir Fenerbahçe, bir Galatasaray derbisi yapalım. Bir oynanışa bir göz atalım. Bakalım nasıl bir oynanış var. Nasıl bir değişiklik yapılmış. Stadyumlara böyle kısaca kısa kısa geçelim. Neler var neler yok. Yani herhangi bir değişiklik yok gibi görünüyor. Şuradan da bakalım. Yani evet. Ee, şeye e, futbolda var mıydı bizim stadyum, hatırlamıyorum da şeye bu FIFA iki bin yirmi altıya eklenmişti. Bu arada rastgele bir tane stadyum seçtim. Camp Nou, Barcelona olsun. Hemen bir maça gidelim. Nasılmış bir bakalım.
Very few derbies can claim to involve a clash between continents, but Istanbul is the city where East meets West, where Asia meets Europe.
Evet. Vardı.
From the European side, Galatasaray, with Fenerbahçe representing the Asian side. Two giants of Turkish football going toe-to-toe once more.
Yüzler bu arada yüzler de çıktı arkadaşlar. Yüzleri yani yavaş yavaş girip onu da çıkartıyorlar.
Undoubtedly high stakes. This will be fiery.
Onları yine sitesinden indirebilirsiniz.
This, of course, a part of the European scenery known for its great noise, Milan, the grand shrine to the game, the Giuseppe Meazza.
Çok yüksek boyutlu olduğu için oyunla beraber vermemişler ama linkleri ayrı vermişler. Onları indirip kurabilirsiniz. Daha sonraki videolarımda bu yüz videosu konusunda da videolar paylaşabilirim arkadaşlar. Evet, yani bu şekilde arkadaşlar şu anda girişler, evet, formalar bu şekilde. Şimdi hemen bir sağdan scoreboard var, ben çok göstermeyeceğim.
This is always a game of consequence.
Well, I for one don't think that just because there's nothing resting on it, Peter, a game can lose its edge, and certainly not when you're facing opponents like this.
Böyle bir oynanışa bakalım. Neler değişiklikler var mı oynanışta?
So I hope the players will approach this with real professionalism.
Gerçi P E S oyunlarında çok fazla olmaz ama
Header!
Kerem Aktürkoğlu.
Fred. Alvarez. Talisca.
Ah be, olmamış ya.
Bardakcı. Well, this is turning out to be a lively old game.
Yeah, especially in those wide areas, something the team have clearly identified as being the more productive of the channels.
To big chance!
Oo, güzel gol ya.
Goal!
Güzel gol.
Fenerbahçe!
Kim attı?
Fenerbahçe take the lead!
Talisca. Bu adam tam bir golcü ya. Beşiktaş'tayken de atıyordu, Fener'de de atıyor.
But Peter, they should just never have lost the ball from there. But you have to give credit and fairness to the front-footed pressing team.
Evet, oynanış
Made things quite uncomfortable for them.
bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir son kötü halini gösterelim.
Fenerbahçe have their opener. It is a goal of real significance.
Well, that's got this place bouncing. Just listen to the noise all around us. Now they have all of this positive energy to feed off.
Buradan bir
Torreira. And if you have just joined us, still just one goal between them. one nil the score. Talisca gently done. Well read, and the danger is averted.
bence oynanışı güzel olmuş ya.
It's really well cleared.
Bu iki bin yirmi altı güzel olmuş.
And here's En-Nesyri. And the assistant referee has his flag raised for offside.
Skriniar wins the duel this time. Talisca looking understandably energised after his goal. That's a nicely shaped ball. Thinks about the shot. And can he finish it?
Bence güzel olmuş arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bence oynanışı güzel olmuş. Ben beğendim yani.
Lemina attempts a clearance. And it's Alvarez. Succumbs to the pressure.
Adamlar oynanışa gerçeklik, gerçekçilik katmış.
Yilmaz was only too happy to help out in defence.
Bence güzel olmuş.
Ah, he's dealt with that very well, Peter. It's a, a real show of discipline.
Nice looking ball. En-Nesyri.
Oh, that's brilliantly defended, though.
Ah!
It looked destined for a goal.
İlk yarı bitsin.
Torreira.
Evet.
And we've reached half-time. Well, there were plenty of talking points in that first
Şöyle bir oyuncuların bir şeyinde bakalım hızlıca. Mesela Galatasaray'dan kimi seçelim? Fark etmez de. Osimhen diyelim. Mesela bir kramponlara bakalım. Bir sürü krampon var yani sonuçta. Bunları atlamayalım. Şu yeni geldi sanırım. Bunu daha önce görmedim bu kramponu. Bu da sanırım. Bazı kramponlar yeni gelmiş. Evet. Ayakkabılar bu şekilde arkadaşlar. Siz yine tabi detaylı olarak bakarsınız. Ben çok üzerine düşmeyeceğim. Uğurcan Çakır hemen bir onu da şeyini de göstereyim. Kaleci eldivenleri de var. otuz tane de kaleci eldiveni var yani. Gerçekten adamlar güzel bir emek vermişler. Güzel iş yapmışlar her zamanki gibi. Ama yani ben beğendim arkadaşlar. Oynanışı gerçekten mükemmeldi yani. Az önce e, video uzun sürmesin diye devam, devam etmek istemedim ama oynanış gerçekten güzeldi yani. Tam böyle analitte falan oynarsak sarar diye düşünüyorum. Oynanışı beğendim kısaca. Menü de güzel. Adamlar gerçekten güzel yapmışlar yani. P E S menüsünde yani bence çok güzel olmuş. Transferler de şu an güncel. İleriki zamanlarda bu şeyi de yaparlar. Ee, adı neydi?
Transfer e, şey teknik direktörü güncellemeleri de yaparlar. Bu yüzlerde dediğim gibi sitesinde mevcut. Oradan da indirebilirsiniz veya ileriki zamanlarda ben yüzlerle ilgili bir video da paylaşabilirim. elli gigabayt yanlış hatırlamıyorsam elli elli beş gigabaytlık bir boyutu var zaten. Oyundan yüksek olduğu için ayrı paylaşmışlar. Yani e, şu anda durum böyle arkadaşlar. Güzel olmuş. E, Seeder aracılığıyla ben yine ileriki videolarda şey stadyumlar falan paylaşabilirim. Türkiye stadyumları olsun falan filan. Yeni güncellemeler paylaşabilirim. Ee, dediğim gibi beğendim. Sizin de beğeneceğini düşünüyorum. Güzel bir yama olmuş. Güzel bir çalışma olmuş. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.